Herkese merhaba. Bugün yine harika bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim görüldüğü gibi çok hoş, çok harika duran bir model. Yine e, aşamalardan oluşan bir model. E, modelimi e, öncelikle şöyle göstereyim. Ben iki model arasına altı zürafa, altı zürafadan sonra e, üçlü sinek kanadı, aralarında üçer zürafa yaptım. Yine altı zürafa ve buraya da modelimi yerleştireceğim. Modelimin yapımına geçmek istiyorum. İlk önce ipimi ekledim ve bir boşluk bırakarak şöyle bu yaprak kısmını oluşturacağım. Yaprak kısmında görüldüğü gibi dörtlü sinek kanadından oluşturuyorum. İpimi ekledim bir zürafa atlayarak ve ipimi başa getiriyorum. Yine şöyle en başa getirdim ipimi. Burada sinek kanatlarımı yapmaya başlıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum ve aşağı indiriyorum ipimi. Aynı şekilde tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Yine tepeye çıkıyorum ve son kez ipimi tepeye ekliyorum ve aşağı indiriyorum. Hemen yanına yine bir pırpır yapıyorum. Bu pırpırın da aynı şekilde tepesine çıkıyorum. Yine aşağı iniyorum. Yine tepeye çıkıyorum. Yine aşağı iniyorum. Ve son kez tepeye çıktım ve aşağı indirdim ipimi. Ve burada bir tane daha, yani sonuncu sinek kanadımı yapacağım. Bir pırpırın tepesine çıktım. Ben üç yaprak olarak yaptım bu modelde. Dileyen iki yaprak da kullanabilir. Yani iki sinek kanadı da yerleştirebilir.
Ben dediğim gibi üç adet yaprak yaptım. İndiriyorum ipimi. Bu şekilde yapraklarımı oluşturmuş oldum. Burada ipimi yandaki zürafaya ekliyorum. Ve yine buradan altı adet zürafa yaparak aradaki sinek kanatlarıma geliyorum. Sinek kanatlarımı yapıp tekrar modelime devam ediyorum. İpimi keseyim. Burada yaprağımı oluşturduktan sonra yaprağımı böyle ön tarafa doğru kıvırıyorum. Bu şekilde ön tarafa kıvırdım yaprağımı ve renkli ipimi alıyorum. Renkli ipimi yaprağa bağladığım zürafanın, şöyle önce ipimi ekleyeyim. Yaprağa bağladığım zürafanın içerisine şuraya ekleyeceğim. Evet. Ve yine aynı şekilde yaprağın diğer ucunun olduğu zürafaya ipimin diğer ucunu ekliyorum. Yine ortada bir adet boş zürafa kaldı. Burada yine yuva oluşturdum. İpimi en başa alıyorum. Hemen şöyle iğnemle en başa alayım ipimi. Yuvamı oluşturdum ve yuvamın içerisine on beş adet pırpır yapacağım. Şöyle on beş adet pırpır yapacağım. Pırpırlarımı tamamlayayım. on beş adet zürafamı tamamladım. Burada şöyle ters çeviriyorum ve ipimi pırpırıma ekleyerek yukarı çıkartıyorum. Ve buradan tüm pırpırların arasına zürafa yaparak sona kadar ilerliyorum. Tüm pırpırların arasına zürafalarımı yapmaya başladım.
on beş adet zürafamın üzerine, on beş adet pırpırımın üzerine zürafalarımı tamamladım. Yine düzün çeviriyorum modelimin ve burada yukarıya yine yandaki zürafayı, ilk zürafayı ipimi ekleyerek, yalnız burada eklerken şöyle küçük zürafa olacak şekilde bir boşluk bırakıyoruz bu şekilde. Ve yine buradan sona kadar zürafa yaparak devam ediyoruz. Bu modelde üç sıra zürafa olarak gidiyor. Zürafalar evet biraz oyalıyor ama çok da hoş duruyor. Ben bu şekilde sona kadar zürafa olarak ilerliyorum. Sona geldim sayılır. Evet. En sona geldiğimde yine modelimi ters çeviriyorum. Modelimi ters çeviriyorum. Burada yine diğer başta yaptığım gibi hafif bir çıkıntı, zürafa çıkıntısı bırakıyorum. Bu şekilde. Ve yine sona kadar zürafa olarak devam ediyorum. Aynı şekilde zürafalarımı yapıyorum sona kadar. Üçüncü sıradaki zürafalarımı da tamamladım. Tamamladıktan sonra burada en baştaki zürafaya ipimi ekliyorum bu sefer. Direkt yukarı çıkıyorum. Yani kenarda bir boşluk oluşturmayacağım. Direkt yukarıya çıktım. Yandaki zürafaya batıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Ve bu zürafayı yuva olarak kullanıyorum. Yani geri dönüyorum. Ve içerisine beş adet pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci pırpırımı da yaptım.
beş adet pırpırımı tamamladıktan sonra burada pırpırlarımın yine hepsini iğneme topluyorum. Bu şekilde iğneme topladım. Hepsini tepede birleştiriyorum. Tepede birleştirdim. Bu şekilde oldu. Burada şu ortada oluşturan boşluğa iğneme batarak tepeye bir adet pırpır yapıyorum. Bu şekilde olacak. Buradan ipimi yandaki zürafaya, şu hemen şuradaki zürafaya indiriyorum. Böyle hafif bir şekilde indirdim. Burada yine bir adet zürafa yapıyorum. Yine zürafamı yuva olarak kullanacağım. Geri dönüyorum. Ve yine burada da beş adet pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Pırpırı arttırıp azaltabilirsiniz de. Daha tok durmasını istiyorsanız artırabilirsiniz. Ama beşten fazlası da ben kaba duracağını düşünüyorum. dört de olabilir. dört yapılabilir. üç de seyrek durur. Ben en ideali beş olarak düşündüm. Hem tokluk açısından tok duruyor, hem de çok şık duruyor. Bu model için geçerli bu söylediğim tabii ki. beş adet pırpırımı yaptım. Yine iğnemde böyle üstten üstten topluyorum. beş adet pırpırımı yine tepede bu şekilde tutarak birleştiriyorum. Ve yine şurada oluşan boşluğa bir adet pırpırımı yapıyorum. Ve yine ipimi aşağıda yanda bulunan zürafaya indiriyorum. İndirdim. Ben modelimi tamamlayayım. Sonuna geldim. Tüm tepelerimi de yaptım. En sonda ipimi yanda zürafa kalmadığı için bu kendi zürafasının içerisine ekliyorum.
Bu şekilde ve modelimi tamamlıyorum. Şu ipimi de göstermek istiyorum. Başta ipimi ne kadar uzun tutmuştum. Çok fazla ip yiyen bir model. Gerçekten çok fazla ip yiyor. Şimdi neredeyse görüldüğü gibi ip kalmadı iğnemde. Modelimin üst kısmını tamamladıktan sonra ön tarafa bir küçük pırpır yaparak beyaz iple yapıyorum. Bu pırpırımı da şöyle modelime yatırayım. Burada ortada bıraktığım boş zürafanın içerisine ipimi ekliyorum ve buraya üç adet pırpır yapıyorum. Ne çok uzun ne çok kısa. Orta halli bir pırpır yapıyorum. iki ve üçüncü pırpırım. üç adet pırpırımı da yaptım. İpimi kesiyorum ve modelim böylelikle tamamlanmış oldu. Evet, ortaya gerçekten çok muhteşem, çok harika bir görüntü çıkıyor. Yapımı gerçekten zaman alıyor. Özellikle şu en tepeler gerçekten çok fazla oyalıyor. Ama çok harika, çok hoş duran bir model. Emek isteyen, çok fazla emek isteyen bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.